Sporx. Galatasaray'ın ağır topları ibrasızlık seçeneğine sıcak bakmıyor. Galatasaray'da cumartesi günü yapılacak Mali Genel Kurul öncesi camiada en çok konuşulan konu Başkan Burak Elmas ve yönetiminin ibra edilip edilmeyeceği. Elmas, önceki günkü divan kurulunda sert eleştiriler almasına karşın vicdanlarının rahat olduğunu belirtirken genel kurul üyelerinin aklı selim karar vereceğine inandığını ifade etti. Sarı Kırmızılı camianın önde gelen isimleri, kritik Mali Genel Kurul öncesinde görüşlerini Hürriyet'e anlattı. Ünal Aysal, Galatasaray Kulübü eski başkanı. Başkan olacak adam bulamayız. Ben Mali Genel Kurul'a katılmak için evvelsi gün İstanbul'a geldim. Mali Genel Kurul'a da katılacağım. Sonrasında İstanbul'dan ayrılacağım. İbrasızlık konusu gittikçe ayağa düşmüş bir olay haline geldi. Galatasaray'ın artık bundan vazgeçmesi gerekli. Yoksa Galatasaray Kulübü'ne başkan olacak adam bulamayız. İbrasızlık kelimesinin telaffuz edilmesini dahi doğru bulmuyorum. Ortada bir ayıp yok, büyük bir yanlış yok. Başarısızlığın karşılığı ibrasızlık olmaz. Başarısızlığı başkan ve yönetim değerlendirir. Şans ya da güven tazelemek ister. Genel kurul da seçimde yanıtını verir. Doğru olan budur. Ergun Gürsoy, Galatasaray Kulübü eski ikinci başkanı. Seçilmiş başkanın yanındayım. Ben her zaman Galatasaray Kulübü'nde seçilmiş olan başkanın yanındayım. Normalde mali genel kurullara gitmiyorum ama yarın gidip Galatasaray Kulübü Başkanı ve Yönetim Kurulu'nu ibra edeceğim. Böyle saçma sapan işlerle, seçilmiş insanları rahatsız etmemek gerekli. Galatasaray Kulübü'nün başkan ve yönetimlerine yardım etmek her zaman daha doğrudur. Benim görüşüm bu yönde. İrfan Aktar, Galatasaray Kulübü Divan Kurulu eski başkanı. Problem çözümü için doğru yol değil. Galatasaray Kulübü'nde daha önce ibrasızlık yaşadık. Bu derin bir sıkıntı olarak kaldı kulüp bünyesinde. Problemleri çözmek için ibrasızlık tercihi hoş bir öneri değil. Ben ibrasızlığa sıcak bakmam. Yönetim kurulu kendisi seçim ya da takviye yapmak ister, o tamam. Ancak ibrasızlık vasıtası ile Galatasaray Kulübü'nü seçime götürmek, değişim talep etmek benim için hoş değil. Metin Öztürk, Galatasaray Kulübü eski başkan adayı. Mali ve idari olarak ibra etmeyeceğim. Cumartesi günü belki de tarihimizin en önemli genel kurulunu yapacağız. Gerek mali gerek idari açıdan yüz on yedi yılın en kötü dönemini yaşıyoruz. Galatasaray şu anda ligde on beşinci sırada. Eskiden Mayıslar bizim derdik, Mart'ta hedefsiz kaldık. Bu yönetim saha, masa ve kasadan sonra tasada da sıfır. Tarihimizin en kötü yönetimini doğal olarak ne mali ne idari olarak ibra etmeyeceğim. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.